E, Taliban nasıl bir refleks gösterecek? Ülkede nasıl bütünlüğü sağlayacak, huzuru, güveni sağlayacak? Bu büyük bir soru işareti. Bir taraftan da İran'ın tutumu burada çok önemli. İran'da e, kendi sınırlarını koruma noktasındaki göstereceği refleks de çok önemli. E, ki bunu bugün İran istemese de yapmak durumunda kaldı. Özellikle Türkiye'nin doğu sınırlarındaki işte e, duvar inşası, hendek, tel örgüler, işte gözetleme kuleleri, personel sayısının arttırılması, güvenlik kuvvetleri anlamında sınırı kontrol altına alacağına yönelik ve Türkiye'ye hiçbir şekilde göçmen girişini kabul etmeyeceğine yönelik söylemleri Türkiye'nin e, İran'ı bir ölçüde e, tedbir almaya zorladı. Afganistan'dan İran'a geçip ve oradan da Türkiye'ye ve Avrupa'ya gitmeye çalışan kişilerin Türkiye'ye girişinin mümkün olmaması durumunda e, bu göçmenlerin İran'da kalma olasılığını gördüğü için İran şu an kendi sınırlarını, Afganistan sınırını korumaya başladı. Ki kaldı ki bugün İran'da yaklaşık iki iki buçuk milyon arasında Afgan kökenli göçmenin olduğu biliniyor. Yeni göç kitleleriyle de karşılaşması durumunda İran'da Türkiye'nin yaşadığı yükün çok daha ağırını e, yüklenmek zorunda kalacak ve bunu gördüğü için de İran şu aşamada e, mümkün olduğu kadar Afganların İran'a girişini engellemeye çalışıyor.